Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars çekiyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugün karaktersiz hesaptayız ama arkadaşlar dün yanlışlıkla bir şey yaptım. Ve yanlışlıkla yüz altmış krediye tıkladım. Yanlışlıkla. Ve yanlışlıkla Nita e, arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yeni bir şey yapalım dedim. Arkadaşlar bin kupaya bu, bu hesabı bin kupaya kadar her şeyi alabilirim. Ama bin kupadan sonra zaten hiçbir şey yapmayacağım. Yani bin, neden bin kupaya kadar arkadaşlar? Çünkü bin kupa olduğumuzda tüm modlar açılmış oluyor. Dur şimdi de şurada Daryl olsun hadi. Gönder. Bir de dükkanda ücretsiz bir şey var, bir bakalım. Hmm, bir de gezinelim, gezinelim, gezinelim. Evet, hiçbir şey yok. Daryl da burada arkadaşlar. Daryl'ı da seçelim arkadaşlar. Bak bir de yeni etkinlikler gelmiş. İki tane modumuz olduğu için hemen de toplayabiliyoruz. O zaman arkadaşlar şimdi maça girelim arkadaşlar. Bu arada yarın Sünger Bob etkinliği yarın saat onda bitiyor. Ben böyle bir dokuz buçuk gibi bir video atacağım. Onu da izleyin. Neyse hadi bakalım o zaman maça girelim. Girelim ya. Hadi bakalım. Tamam Daryl. Zaten çok kolay olacak arkadaşlar. Çünkü bunlar bot yani. Bot diyebiliriz. Belki bir tane gerçek oyuncu vardır. Onlar da yeni başladığı için bilmez. Gelin lan buraya. Allah geberdik. Neyse sorun değil. Bizim e, El Primo attı. Heh, güzel. Ne bak arkadaşlar, daha etici de topu al diyor. Allah Allah. Öyle miymiş Supercell? Allah Allah. Öyle miymiş Supercell? Şuna bak. <laughs> Atayım mı Brock? Ha, attım lan yanlışlıkla. <laughs> Hadi bakalım. Yıldız oyuncu olmuş. Yani doğal olarak. Kazandık ya. Bir de arkadaşlar El Primo'yu açıyoruz. El Primo Race. kırk kupa olduk.
Arkadaşlar şuna bak ya. Bir savaş kazanıyoruz, iki tane ödül geliyor. üç yüz yirmi kredi mi? Oha. Oğlum neden bu kadar çok veriyor bu ilk başta? E, Primo Reis de geldi. Süper Ender açılıyor, gönder. Jesse mi? Değiştiremiyoruz mu ya? Değiştirek. Ben Jesse'yi istemiyorum. Bana ne, bana ne? Yok, değişmiyor. Sonra Poco Reis var. Sonra seçenekleri geliyor ve koltuğu açacağım arkadaşlar. Koltuğu çok istiyorum. Sonra kostüm falan da alırım. Neyse arkadaşlar. Bir de şey Nita'yı açmıştık. Onunla oynamayacağım. Ha dur, şimdi Primo'yu açtık. Bir de Primo'yu bir güçlendirelim ya. El Primo. El Primer. Ve bir El Primer'ı beş seviye yaptık. Tamam, bu şu an e, bizim için yeterli. Şuna bakın arkadaşlar ya, iki yüz elli altınımız kaldı. Ben çok garibanız yani. Değil mi Primo Reis? Evet abi. Anlıyorum. Hadi bakalım. O zaman şimdi maça girelim. Girelim ya. Şuna bakın ya. Oha, bu çocuk daha başlangıçta Edgar mı almış? Oha. Gel buraya minik Jack. Ya niye vurmuyorsun kardeşim? Ben sana vuruyorum ya. Vuracak mı acaba? Ha, vurmadı. Ben adama saldırıyorum, adam vurmuyor. O, o sırada bizim kupalarda bir anda e, çaldan üç tane şeyli çıkıp ulti atınca biz. <laughs> Şu an bunlar bizim için yani bot. Hatta botla savaşmaktan daha da kolay. Botun da botu. Ha, sinirleniyor. Ha, Shelly Reis atayım mı? At, Allah ulti çekti. Sinirlendi. Ya <laughs> niye olduğun yerde o ulti atıyorsun El Primo? elli bin dolarmış. Sen elli bin dolarsan biz e, beş milyar dolarız. Kazandık. Hadi bakalım. on kupa beleş. Star arkadaşlar, star hediyelerini yeni açıyoruz ya. Birazdan da kutu açarız. Kutu. Ne bakın ya, daha görevler bile kapalı. Arkadaşlar Sünger Bob Blue Pass'in gitmesine de on beş saat falan kalmış ya. Çok az kaldı vallahi.
Gidiyor. Gidiyor Sünger Bob Reis. Aga be. Çok iyiydi. Çok basit olacak zaten. Hadi bakalım. Şunları bir hemen keselim. Bunlar zaten bizim şey, aa kardeşim Primo sana saldırıyordu. <laughs> E sen niye ateş etmiyorsun? Son anda öleceğini anladığı an ateş ediyor. La! <laughs> Nita sen niye kendi aynı ad? Adam boşluğa ateş ediyor. Kardeşim o senin ayın. O senin ayın, anladın mı? O senin. O senin evcil ayın. Adam boşluğa ateş ediyor ya. Hemen şunları alalım. Hemen şunu da atalım. Bitsin şu maç. Hadi bakalım. Bir kutu daha. Geçen seferki açtığımız kutuda arkadaşlar ender olmuştu. Şimdi de süper ender oldu. İlk süper ender kutumuz. Günlük görevler. Ah sonunda bir görev. Görev. Ama günlük daha. otuz. <laughs> Şuna bakın, iki tane görev var. altmış bin hasar ver, savaş topu veya çift hesaplaşma oldu. Zaten kardeşim iki tane modumuz var. Hesaplaşmayla savaş topu. Oo, Maisie geldi la. Oha. Hangi ara Maisie çıkardınız? Ya şun Bao Bo Reis. Ha sinirleniyor. Ha vur. Hadi vur yiyorsa. Allah'ım ya. Ha vur. Hadi attım. Abi ya. Şu maçı hemen bir bitirelim. Neyse reis topu bana versene ya. Ne olur topu bana ver. Lan attı ya neyse. Yani arkadaşlar o kadar basit oluyor ki. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Ha durun bir de kredi var. Şunu alalım. yüz kredi. Hadi bakalım.